Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Gençlik Hizmetleri kanadımızın ilimizde, ilçelerimizde en büyük hizmet ağından bir tanesi olan gençlik merkezlerimizin Yenice'mize kazandırılmasıyla ilgili çalışmalarımızı bugünden itibaren başlıyoruz. Biz bu tesisin kazanımında katkıları olan sayın milletvekillerimize, sayın il başkanımıza, belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Karabük merkezimizde bu gençlik merkezimiz vardı, Safranbolu'da vardı, Eskipazar ilçemizde vardı ve şu anda da Yenice ilçemiz inşallah bu yaz döneminde yaklaşık 5-6 aylık bir sezon zaman diliminden sonra yeni bir gençlik merkezine kazanmış olacak. Gençlik merkezlerimiz, sayın vekillerim, değerli misafirlerimiz, akademik okul hayatının sonrasında çocuklarımızın farklı etkinlikleri, gençlerimizin farklı etkinlikleri yapacağı bir mekan olacak. Burası artık bir spor kompleksinin yanında farklı bir etkinlik alanı olmuş olacak. İnşallah yaklaşık 6 aylık bir süre sonrasında bu alanda farklı etkinliklerle sizlerle buranın açılışını hep beraber yapmayı amaçlıyoruz. Ben tekrar desteklerinizden, katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sayın Vekilim, artık söz sizde.
Şimdi Yenice'deki genç kardeşlerimiz için çok güzel bir eseri inşallah bugün burada temelini atacağız. Ne demiştik? 2025 senesi Karabük'te yatırım ve icat senesi olacak demiştik. Ve her hafta Karabük'ün bir köşesinde temel atma yapıyoruz, açılış yapıyoruz. Yıl 52 hafta. Bizi takip etmeye devam edin. Her hafta bundan sonra bu eserleri tek tek göreceksiniz. Buradaki gençlik merkezimizde kütüphanemiz olacak, çocuklarımız için zeka oyunlarının olacağı yer olacak, inovasyon merkezimiz olacak, içinde etkinlik salonları, müzik salonlarımız olacak ve Yenice'deki gençler, Yenice'deki çocuklarımız burada hem eğlenecekler hem de eğitim alacaklar. Bu eseri bize hediye eden Gençlik Spor Bakanımıza da burada huzurlarınızdan çok teşekkür ediyorum. Ne zaman bitiriyoruz bunu Coşkun Başkan?
5,5 ayda yüklenici firmamız bitirecek inşallah.
Nerede müteahhit? Burada mı? Gel bakalım, gel.
Evet.
Gel.
200 gün ama kendisinin bir taahhüdü var.
Gel buraya gel. Gel bakayım. Bak burada basın, herkes kayıt altında. Ne zaman bitiriyoruz söyle bakayım bana.
5,5 ayda teslim ediyoruz inşallah. Evet.
Tamam mı? Kayıt aldınız mı? Hadi bak. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben burada bu katkıyı yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Yakında da Yenice Belediye'mizin bir takım icraatlarının temellerini atacağız. Açılışlarını yapacağız. Onlar için de Yenice'ye sık sık geleceğiz bu sene içinde inşallah. Ben teşekkür ederim efendim.
Evet, ben de hayırlı olmasını temenni ediyorum. Gençlik ve Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak Beyefendi'ye ve Gençlik ve Spor Bakanlığımızın kıymetli bürokratlarına, il müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Burada çok önemli bir hizmetin temelini atacağız. Yenice Gençlik Merkezimizi inşallah az evvel müteahhit firmadan da sözünü aldık. 5,5 ay içerisinde inşallah gerçekleştirip binasını bitirip Yeniceli hemşerilerimizin, gençlerimizin hizmetine sunacağız inşallah. Ben sözümü çok uzatmayacağım. Niye? Artık bizler için icraat zamanı. Az konuştuğumuz ancak bolca icraat ortaya koyacağımız zamanlara geldik. Ali Bey de ifade etti. Hem Karabük'te hem Yenice'mizde bu icraatlarımızı somut olarak vatandaşlarımız da görecek. Ben tekrar hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Evet, değerli vekillerim, değerli müdürlerim, kıymetli Yeniceli hemşehrilerim. Bugün bir temel atma organizasyonu için Yenice'deyiz. Vekillerimizle birlikte esnafımızı ziyaret ettik ve belediye başkanımızla, teşkilatımızla birlikte bugün Gençlik Spor Bakanlığımız tarafından ortaya koyulan bir gençlik merkezinin burada temellerinin atıldığını hep beraber göreceğiz. Yenice'mize hayırlı olsun. Yenice'miz bizim için çok kıymetli. Yenice için ne yapılsa az diyoruz ve bugünden sonra da bu memleket için, bu topraklar için elimizden geldiği ölçüde buraya hizmet ve eser siyasetini kazandırmak için de çalışmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye yüzyılı gençliğin yüzyılı olacak demişti. İşte bugün de bunun temellerini Yenice'de atıyoruz. İnşallah hayırlı olsun. Hem Yenice'mize hem Karabük'ümüze hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yenice'nin evlatları, çocukları, gençleri buradan istifade edecekler. Hem bir eğitim yuvası olacak hem de bir inovasyon yuvası olacaktır. Hayırlı olsun. Rabbim inşallah açılışında da burada bir organizasyon yapmayı bizlere nasip eylesin diyorum. Teşekkür ediyorum. Ve bugün bizlere eşlik eden kıymetli basın mensubu arkadaşlarımıza da sabahın erken saatlerinden itibaren bizlere eşlik ettiler. Sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Sayın Başkanım, kıymetli milletvekillerimiz, değerli Yeniceli hemşehrilerim, seçim programımızda demiştik ki eserler bırakacağız demiştik. Biz ilçemize, ilimize, ülkemize hizmet edeceğiz demiştik. Bu sözlerimizi değerli büyüklerim de onlardan Allah razı olsun, Allah başımızdan eksik etmesin. Onların da desteğiyle inşallah her hafta bir açılış, her hafta bir temel atma sloganıyla ilçemizi, ilimizi en kısa sürede en iyi iller, en güzel yaşanabilir şehirler sıralamasında inşallah ilk 10'a sokacağız diyerek hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Sizlerin desteğiyle inşallah yaptıklarımız, yapacaklarımızın da teminatı olacaktır. Çok teşekkür ederim efendim. Saygılar sunuyorum.
Birkaç dakika. Kolay gelsin.
Girme abi daha fazla.
Gazetecilerimize, basın mensuplarımıza bence ikram Değil mi?
Evet. Kime ikram edelim? Dur ver şunu.
Ali abi. Çorbası.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.